Öncelikle hepinize bugün bu yoğun tarihi bir sürecin başlangıcı olan enerji politikalarımız noktasında bu kritik günde bugün buraya teşrif ettiğiniz için, bu ihaleyi yakından te- takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Hakikaten bakanlığımıza geldiğimiz ilk günden beri çok yoğun bir mesai ortaya koyarak bu ihale sürecinin Türkiye için bir milat olan bu sürecin bu kadar başarılı gerçekleşmesinde emeği geçen bakanlıktaki müsteşarlıktan uzmanlığa kadar tüm arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Türkiye enerji piyasaları, dünya enerji piyasaları, Türkiye ekonomisi için çok tarihi bir milada tanıklık etmiş oluyoruz. Bugün hakikaten çok önemli bir gün. Çünkü Türkiye milli ve yerli enerji politikaları noktasında geldiğimiz ilk günden beri yerli ve yenilenebilir kaynakları öncelikleyen bir süreci başlattık. Ve bu sürecin tüm yapı taşlarını tek tek nakış gibi işleyerek bugünlere geldik. Durmak yok, yola devam diyerek inşallah bugünün bir milat olmasıyla birlikte bu süreci daha da ileriye taşıyacağız. Ama bugün çok anlamlı bir gün. Çünkü Nisan ayında tebliğ ettiğimiz, ulusal ve uluslararası piyasalara açıkladığımız milli enerji ve maden politikası çerçevesi içerisindeki en kritik noktalardan, yapı taşlarından biri olan Mart ayında bu yerli ve yenilenebilir kaynaklarında çok önemli bir yer teşkil eden güneşte attığımız adımın bir ikincisini rüzgarda yapacağımızı ifade etmiştik. Ve bugün geçtiğimiz hafta dünyadaki en büyük on rüzgar üreticisi, teknoloji üreticisi firmaların sekiz tanesinin katılımıyla tamamen açık, şeffaf ve çok kıyasıya bir rekabetin olduğu bir ihale süreciyle Türkiye'de yeni bir dönemi başlattık. Bunun en önemli adımlarından bir tanesi. Düne kadar rüzgarda on nokta üç sent yerli katkı payıyla rüzgar kilowatt saat alım maliyeti tarihi bir rekorla bugünkü ihaleyle üç virgül kırk sekiz sente düşerek bir dünya rekoru benzer ihalelerde Bir dünya rekoru fiyatta gerçekleşmiştir. Ben bundan milletim adına, ülkem adına bir gurur duyuyorum. Tabii ki bu çerçevede tüm Türkiye seksen milyon olarak gurur duyacağımız bu resimde en büyük katkı payı tabii ki on beş yıllık iktidarı içerisinde, on beş yıllık liderliği içerisinde Türkiye'yi bu noktaya taşıyan Cumhurbaşkanımızdır. Bu tartışmasız bir şekilde yaşadığı bütün bu sıkıntılara rağmen ülkemiz, Türkiye'nin bu kadar büyük firmaların, ülkelerin hali hazırda bu kadar büyük bir rekabet ortamı içerisinde ne kadar önemli bir ülke olduğunu dünyaya bir kez daha haykıran bir netice ortaya koymuştur. Tabii hedeflerimiz büyük. Büyük ve güçlü Türkiye'den bahsediyoruz. Ve bugün hakikaten ortaya çıkan netice Türkiye'nin, Türkiye piyasalarının, ekonomi ve enerji piyasalarının ne kadar güçlü ve geleceğe sağlam adımlarla yürüdüğünü ortaya koyan, altını çok net bir şekilde çiziyorum, dünyaya ifade eden bir netice ortaya çıkmıştır. Kim ne derse desin, dünyada neler yaşanırsa yaşansın, dünyada ne kadar büyük krizler ve bölgesel problemler olursa olsun, Türkiye bölgenin ve dünyanın en güvenilir yatırım yapılabilir ülkelerinin başında geldiğini bu ihaleyle, bu neticeyle bir kez daha ortaya koymaktan dolayı ülkem adına, milletim adına, Cumhurbaşkanımız adına, tüm çalışan arkadaşlarımız adına söylüyorum, büyük bir gurur duydum. Türkiye bu ihaleyle sadece enerji maliyetlerini düşürmedi, hepimizin malumu. Bu ihale Türkiye'nin bir enerji üssü olma noktasında ve sadece enerji kaynakları açısından değil, maliyetleri açısından değil, teknolojileri açısından da bir merkez olması noktasında çok önemli bir adım atmıştır. Tıpkı güneşte olduğu gibi bugün rüzgar ihalesinde de hakikaten çok önemli bir noktadır bu. yüzde altmış beş yerlilikle ve on yıl asgari Ar-Ge yatırım şartıyla artık yaklaşık sekiz bin küsür parça bir rüzgar türbününde sekiz bin küsür endüstriyel parçanın kırılımları ile birlikte yüzde altmış beş yerlilik noktasında Türkiye'de üretilmesiyle tedarikçisinden yan sanayisine ve endüstrisine kadar çok büyük bir teknoloji üretim üssü olma noktasında adım atmıştır. Türkiye için gurur verici bir gündür. Türkiye için kıvanç duyulması gereken önemli bir gündür bugün. Bu açıdan da baktığımızda. Bunun yanında bu ihale sonucunda Türkiye yaklaşık on iki şehrimizde toplam yapılacak rüzgar türbinleri yatırımıyla bir milyar doların üzerinde bir yatırımı da bugünkü küresel resimde aynı zamanda Türkiye'ye kazandırmıştır.
Bu çerçevede baktığımızda inşallah bu yatırımların, bu adımların ülkemiz için, Türkiye için dünya enerji piyasalarında öncülük etme noktasında çok büyük bir dönemin başlangıcısı olması noktasında da bize büyük bir mutluluk ortaya koymuştur.